Selam futbol severler. Tek bir kararın nasıl kariyer bitirebileceğini hiç düşündünüz mü? Eski hakem Ali Palabıyık tam bir bomba patlattı. yirmi üç Ekim iki bin yirmi ikideki Alanyaspor Galatasaray maçında Sacha Boey'e kırmızı kart vermesinin hakemlik kariyerinin sonu olduğunu iddia ediyor. Palabıyık, dördüncü hakem sarı kart önermesine rağmen kırmızı kart verdiğini, çünkü net bir gol pozisyonu olduğunu düşündüğünü söyledi. Ama ne oldu biliyor musunuz? Daha sonra bunun bir hata olduğunu kabul etti. Ve V A R hakeminin onu pozisyonu tekrar izlemeye çağırmamasına çok üzüldü. İşte şimdi işler ilginçleşiyor. Ali, kendi deneyiminden sonra diğer hakemlerin Galatasaray'a kırmızı kart vermekten çekinebileceğine inanıyor. Galatasaray'ın uzun süredir kırmızı kart görmediğini, rakipleri Fenerbahçe'nin de bu duruma sıkça dikkat çektiğini belirtti. Ali'nin hakemlik görevleri olaydan dokuz ay sonra yirmi beş Temmuz iki bin yirmi üçte resmen sona erdi. Fakat o, kırmızı kartın dönüm noktası olduğunu ısrarla vurguluyor. Şimdi yorumculuk yapan Ali, bu açıklamaları H T Spor'un Gözler Hakem'de programında Galatasaray-Konyaspor maçını analiz ederken yaptı. Sözleri, futbol taraftarları arasında ve sosyal medyada ateşli tartışmalara yol açtı. Peki Galatasaray tüm bunlar hakkında ne düşünüyor? Henüz resmi bir açıklama yok. Ama Trendyol Süper Lig'de altı puan farkla liderler ve UEFA Avrupa Ligi'nde Ajax ile zorlu bir maça hazırlanıyorlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu kırmızı kart gerçekten Ali Palabıyık'ın kariyerini bitirdi mi? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlarda paylaşın. Ve daha fazla futbol analizi için beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.